Merhaba İbrahim, İbrahim abi. Adını çok duydum ama seninle hiç tanışamıyoruz. Seninle tanışmayı çok istiyorum ve seni çok seviyorum. Zannetmesinler ki sen yıkıldın. Sen yıkılmadın, ayaktasın. Dosta, düşmana dimdirek ayaktasın. Hani Mahsun Kırmızıgül'ün bir şeyi, şarkısı var. Yıkılmadım, ayaktayım. Dertlerimle baş başayım. Öyle bir şey işte. Yıkılmadım, ayaktayım. Dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere ve de şerefsizlere yenilmedim. Buradayım. Seni kim vurursa karşısında beni vurur. Ben Metin. Zannetmesinler ki ben onu vurdum. Öldü, ayağa kalkamaz. Ama sen beni de vursalar ben de senin gibi aynen yaptığını yaparım. Yıkılmam, ayakta dururum. Dosta, düşmana. Dost dosttur, düşman düşmandır. Hani dost uyur, düşman uymaz. Hani bir laf var işte. Dost, su uyur, düşman uymaz. Aynen öyle. Dost iyidir. Dost kazanmak iyidir. Düşman ölsün. Her kim olursa. Senin bir lafın vardı hani. Dost kazan, düşman anan da doğurur diye. Aynen böyle. Dost kazanmak daha iyi. Düşman kazanmasak da olur. Her düşman kendini belli eder. Ben de senin gibi yaptığını yapacağım. Bu vatanı korumaya çalışacağım. Bir İbrahim Tatlıses dünyaya gelemez. Bir daha gelmez. Senin gibi. Ben de İbrahim Tatlıses olsam senin gibi yaptığını yaparım. Senin gibi şarkı söylerim. Ben senin her zaman yanındayım. Tatlıses çiğ köfte her yerde. Kestik. Tamam, kes işte.